Arkadaşlar bugün sizlere böyle bir video göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika ya bu ne? Yerisi gözüküyor, yerisi gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım bu video mu? Klos'tan mı oluyor arkadaşlar? Bir bakalım. Niye büyümüyor? Bu büyü... Özür diliyorum arkadaşlar. Kafaları gözüksün yeter ya. Heh, tamam arkadaşlar böyle olur. Evet arkadaşlar böyle bir şey. İşte savaş yapacaklar herhalde arkadaşlar. Evet aynen savaş. O kesildi adam. Böyle bir şey işte arkadaşlar. İzleyelim. Uuu adama ne vurdu böyle? O yanlış ölmedi. Hacker yazıyor galiba o ya. Ölmüyor <Ölmeye> adam <mı>? ya. <laughs> Uy ne vurdu be. He's iki taraflarında da kesildi Adam ölmüyor arkadaşlar Evet arkadaşlar adam hacker yani hileli o yüzden ölmüyor arkadaşlar. Hiç böyle bir şey. 3 dakika 13 saniyelik. Bu ne var? Arkadaşlar bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar. Güzel olmuş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video burada bitiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ölmüyor arkadaşlar adam. Evet arkadaşlar. Video burada bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. İyi günler.